Ne yapacak? Uygun bir dille bunun kişinin sağlığına zararlı olduğunu, kişinin aklına zarar verdiğini ve içki bütün kötülüklerin anası olduğunu güzel dillerle anasına veyahut da babasına söyleyecek. Ama hani Allah Teala ne buyuruyordu? Ana babaya itaatı emrediyor, ancak ortak koşacak olursa, yani ortak koş diyecek olursa ana baba kesinlikle itaat etmeyecek. Şu kaide ortaya çıkmış oldu. Ana baba kötülüğü emredecek olsa kesinlikle çocuklar, oğullar buna itaat etmeyecekler aziz ve kıymetli kardeşlerim. Şimdi acaba bu sadece içkiyle ilgili midir? Yoksa bütün yasakların hepsi de buna giriyor mudur? Değerli kardeşlerim, bunu genişletebiliriz. Bütün yasak olan şeyleri ana veyahut da baba veyahut da ağabey dese ki evladım veyahut da kardeşim veyahut da biraderim, hele şu parayı al da bana bir milli piyango al veyahut da efendime söyleyeyim hani alimlerin çoğunluğuna göre sigara içmenin büyük günahlarda şey e, mekruh tahrimen olduğu ve bunun için sigarayı satın almanın caiz olmadığı belli olduğundan para verip bana hele bir Marlboro veyahut da Parlament veyahut da buna benzer sigara isimleri söylese oğlu veyahut da biraderi veyahut da başka biri buna itaat etme mecburiyeti var mıdır? Hayır değerli kardeşlerim, itaat etmeyecek ama uygun bir dille efendim ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti, sen Rabbine hikmetle çağır, hikmetle davet et buyuruyor. Yani bizler İslam dinine çağırırken, yani iyiliği emrederken efendime söyleyeyim güzel bir dille iyiliği emretmemiz lazım. Yani biz haklıyız diye karşıdakine İslam'ı kötüleme hakkımız yoktur. Yani tamam taviz vermeyelim ancak uygun bir dille onlara tebliğde bulunalım değerli kardeşlerim. Taviz vermeden İslam'ı yaşamaya gayret edelim. Sad bin Ebi Vakkas Hazretleri de anasına o şekilde söylüyor. Anacığım, senin yüz canın olsa, bunların hepsi teker teker çıkacak olsa ben asla Muhammed Aleyhisselam'a iman etmekten vazgeçmem buyuruyor. Bir de <clears throat> Sad bin Ebi Vakkas Müslüman olduktan sonra Mekke müşrikleri tarafından diğer sahabeler gibi işkenceye maruz tutuluyor. Yani ona kötülük yapıyorlar, ona işkence ediyorlar. Değişik değişik işkence metotları vardı Mekke müşriklerinin, Kureyş kabilesinin. Onların hepsine tahammül etti. Kendisi Allah için Mekke'de kaldı. Yani İslam dini yayılsın dedi, ben Mekke'de kalayım. Kendisi Mekke'den Habeşistan'a hicret etmedi. Değerli kardeşlerim, tahammül etti. Daha sonra Medine-i Münevvere'ye hicret izni çıkınca Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye ilk hicret edenlerden oldu. Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas'ın özelliği şuydu aziz kardeşlerim. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu teala anh, Ammar bin Yasir, Habbab bin Arat, efendim Said bin Zeyd, bu dördü bir yere gidiyorlar Mekke'de. Ee, orada ibadet edecekler. Mekke müşriklerinin haberi olunca efendim mit düşünelim. Yani istihbarat özel takip ediyorlar. Müslümanlara peşine birini takmışlar, gerekirse ikisini takmışlar. Müslümanlar nereye gidiyor? Sıkı takipteler ve Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas'ı ve diğer sahabeleri gözetleyerek efendim olay yerinde yakalıyorlar. Suçüstü. Suçüstü neyi biliyor musunuz? Allah'a ibadet etmek. Yani onlar orada la ilahe illallah Muhammedur Resulullah ve Kur'an-ı Kerim'i okudukları için suçüstü yakalanmış oluyorlar Mekke müşrikleri tarafından. Tabi <clears throat> Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri bir deve kemiğiyle gelenlerden birinin kafasına vuruyor ve karşıdaki müşriğin kafasını yaralıyor. Ve İslam tarihine baktığımız zaman ilk karşı taraftan, yani müşriklerden kafa yaralayan veyahut da kan akıtan kimdir? Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleridir. Allah Teala ondan razı olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın akrabasıydı değerli kardeşlerim kendisi ve Peygamberimiz Hazreti Sa'd hakkında şöyle buyururdu. Hâzâ hâli felyurini imru'un hâlehu. İşte dayım Sa'd bin Ebi Vakkas. Hadi gösterin bakalım bana dayınızı derdi. Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretlerini ne yapardı? Taltif ederdi. Bedir Muharebesi'ne katılıyor kendisi. Çünkü Bedir Muharebesi'ne katılınca oradaki giymiş olduğu cübbeyi bir şey yapıyor. Ne yaptığını da sohbetin sonunda söyleyeceğim inşallah. Uhud Muharebesi'ne de katılıyor ve Uhud Muharebesi'nde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında öyle savaşıyor ki minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullaha aleyh feminhum men qada nahbeh ve minhum men yentazir. Müminlerden öyle yiğitler var ki Allah'a vermiş oldukları sözde sadık oldular. Onlardan bazıları şehit oldu ve bazıları da şehit olmayı bekliyor ayeti kerimesi. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu teala anh gibi sahabeler hakkında nazil oluyor değerli kardeşlerim.
Sa'd bin Ebi Vakkas Peygamberimizin yanında. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona ok veriyor. Sa'd bin Ebi Vakkas'a. Hazreti Sa'd oku atıyor. Nişan, yani güzel ok atarmış. Attığı oku isabet ettirirmiş. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. İrmi ya Sa'd. Ey Sa'd bin Ebi Vakkas, vermiş olduğum okları Mekke müşriklerine at. Fidâke ebi ve ummi. Anam babam sana feda olsun ey Sa'd diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu sadece Zübeyir bin Avvam'la Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretlerine söylüyor. Anam babam sana feda olsun Sa'd, al şu oku at diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine Uhud muharebesinde Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas'a şöyle dua ediyor. Onun için Allahümme estecib li Sa'din. Ey Allah'ım, Sa'd bin Ebi Vakkas'ın yapmış oldukları dualara kabul eyle. Ey Allah'ım, Sa'd bin Ebi Vakkas sana ne gibi dualar ederse onun duasını kabul eyle. Ey Allah'ım, Sa'd bin Ebi Vakkas'ın duasını kabul eyle diye dua ediyor. Değerli kardeşlerim, Sa'd bin Ebi Vakkas o saatten sonra ne dua ederse bütün dualarının hepsi makbul oluyor. Tabii ben tafsilata fazla girmeyeceğim ama bütün gazvelerin hepsine katılıyor. Bütün ne kadar gazve yapmışsa Efendimiz, ne kadar cenk yapmışsa onların hepsine katılıyor. Mekke Mekke'nin fethinde Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri hastalanıyor. Hastalanınca herhalde öleceğim diyor. Herhalde vefatım yaklaştı diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun şifa bulması için dua ediyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle diyor. Ya Resulallah, benim malım var ancak bir tane kızım var. Ne dersin? Bütün malımın hepsini Allah yolunda vereyim mi? Ne dersin diyor.